Arkadaşlar merhaba. MOBTL'nin bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Buna net işletme sermayesi de dahil. Biz de oradan başlayacağız. Net işletme sermayesinde açık var mıymış? Evet, son görüyorsunuz ben 6 çeyrek burada almışım, yani daha diğerlerini almamışım. Ama son 6 çeyrektir hep açıkla gidiyormuş. Yani ne demek net işletme sermayesi açık arkadaşlar? Şirket full kapasite çalışamıyor. Neden? Sermaye yetersizliği var şirkette. Bunu ya gider bedelli yapar, tahsisli yapar veyahut da bankadan kredi çeker ama şirket bunların hiçbirisini yapmamakta da özgürdür arkadaşlar. Şu anda eksiklik var bu. Eksiklik artmış mı? Yok. Bir miktar gerilemiş reel anlamda arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Net borca bakalım. Net borçta ne durumda? Net borç bir önceki çeyrek 1.261'den 1.326'ya yükselmiş. Reel anlamda da öz kaynakların %26'sından %39'una hafif bir yükseliş olmuş ama hala tehlikeli bölgede değil. Tehlikeli bölgede olması için bana göre %50'yi geçmesi lazım arkadaşlar. %50'yi geçince ben tehlikeli bölgede olduğunu söylüyorum. Bakalım nakit akışları nasılmış? Evet, nakit akışları da sıkıntılıymış arkadaşlar. Her ne kadar pozitife dönse de yeterli değil arkadaşlar. Bir önceki çeyrek negatifmiş, daha da kötüymüş. Şu anda pozitife dönmüş ama yeterli değil. Yeterli bir nakit akışı sağlayamıyor şirket. Neden böyle olur? Ya yaptığın karlar kasaya girmez, ya zarar edersin ya da karların fiktiftir arkadaşlar. Yeniden değerlendirme, parasal kayıp, kayıp kazanç gibi buna da nakit girişi sağlamaz. Bu nedenle biz ne deriz? Nakit akışları zayıf. Gelelim herhangi bir yatırım yapmış mı? Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok. Ortalamamız 27, zaten çok düşük bir şey. Burada da herhangi bir yatırım gözükmüyor. Stoklara bakalım arkadaşlar. Stoklar çeyreklikte ne olmuş? 5.52 oranında artmış. Zaten ortalama 5 gibi falan sevgili arkadaşlar. Bakalım yabancı para pozisyonu nasılmış? Yabancı para pozisyonu 48 milyon eksiden 103 milyon eksiye yükselmiş. Ancak öz kaynakların 1.4'ünü tekabül ediyor. Dolayısıyla ciddi bir rakam değil arkadaşlar. Bu da, onu da belirteyim. Yani burada da çok ciddi bir risk yok. Evet, nakit akışlarını beğenmedim. Neden? Etkinliklerin nakit akışı zayıf olduğu için. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu sarı zemin üzerindeki rakamlar neyi ifade ediyor? Ben buna performans ölçücü diyorum.
Bir yıl önce mesela 23.6'da 95.15'ten hasılat 39.77'ye yani %58 oranında bir azalma olmuş. Burada zirve yapmış, tekrar düşüşe geçmiş, düşüşe geçmiş ve şimdi de pozitif olmuş. Bu iyi bir şey arkadaşlar. Bak düşüş sonlanmış, yönünü yukarı vermiş. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %39.77 oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran 46.42'ye yükselmiş. Bir önceki çeyrek 36.63'müş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten iyi bir performans olmuş. Evet, gelelim FAVÖK'e. FAVÖK geçen sene 0.40'dan 2.77'ye yükselmiş. Bir önceki çeyrekte 1.90'mış. Vay vallahi bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Gelelim net kara. Net kar geçen sene zararmış. Şu anda 0.02 kara geçmiş. Bir önceki de 0.11'miş. Geçen senekinden iyi bir performans olmuş. En azından zarar etmemiş. Bir önceki paralel sayılır. Çok da fazla bir artış olmamış. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine. Geçen yıl 3.56 büyürken şu anda 4.41 büyümüş. Burada da eksiymiş. Dolayısıyla bu her çeyrekten iyi olmuş. Ama %4.41'in 4.36'sı faaliyet dışı gelirlerden geliyor arkadaşlar. Yani yeniden değerlendirme veya parasal kayıp kazanç. Ben buna toplam yeniden değerlendirme diyorum sevgili arkadaşlar. Karlar faaliyetlerden, öz kaynak büyümesi faaliyetlerden gelmemiş ve de yeterli değil. Çünkü hem enflasyonun hem de faizin altında bir büyüme. Gelelim yıllık büyümeye. Yıllık büyüme ne olmuş? Yıllık büyüme geçen sene 45.4'ten 28.5'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 27.5'miş. Bu da geçen senekinden bir hayli aşağıda. Bir öncekiyle de bir puanlık bir artış var. Sevgili arkadaşlar, bundan sonra ne olacağını biraz sonra göreceğiz zaten ne tahmin ettiğimizi. Geçen senekinden bir hayli aşağıdaysa ve 28 büyüme enflasyonumuzun altında, faizimizin altında değil mi? Faizimiz 43, enflasyonumuz 29, bu 28 büyümüş. Dolayısıyla şirket sonuçta bir puan artmasına rağmen kendine faydası olmamış, enflasyon kadar büyüyememiş arkadaşlar. Faizinde neredeyse %40'ı, %60'ı kadar büyümüş. Fiyat hareketine bakarsak 9.60 zirvesinden şu anda %24 aşağıda. Bir yıl önce alan 4.46'dan %63 para kazanmış. Buradan alan kazanmış, buradan alan kazanmış. Son iki çeyrek alan para kazanamamış arkadaşlar.
Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakarsak 5 yılın en düşük FK'sı 2.51'miş. Şu anda 24.81'de en düşüğünün 9.88 katında. 5 yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri 0.53'müş. Şu anda 1.04. O da en düşüğünün 1.95 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 4.67. Bu da 2'nin üstünde olmaması lazım. Sevgili arkadaşlar şöyle yapalım. Evet, 2.33, yani 2'nin üstünde olmaması lazım bana göre. O 33'ü de ya faizden daha iyi bir performans göstersin değil mi? O da onun kıyağı olsun. 2'nin üstünde olmaması lazım. Halka açıklık oranı %20. Halka açıklığını tamamını almak için gereken para 1 milyar 494 milyon. Bu da yüksek bir para olmadığı için zaman zaman buna cambazlar gelip yukarı aşağı götürebilir arkadaşlar, değil mi? Bu para ne kadar az olursa o zaman ya cambazlar ya manipülasyoncular, spekülasyoncular buraya uğrar. Bu ne kadar az olursa arkadaşlar. Şimdiye kadar anlattığımız her şey geçmişte kaldı. Şimdi biz geçmişi değil geleceğe satın alırız ve gelecekle ilgili bir simülasyon yapmamız lazım. Bunun için yeterli veri var. Hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi var. Ve bunların eğilimleri var arkadaşlar. İşte bütün bunları Excel'e işlediğimizde Excel sizin adınıza ne yapıyor? Bir sonraki çeyreği tahmin ediyor arkadaşlar. Bakalım bir önceki çeyrek ne kadar yanılmışız. Ben 6.90 beklemişim. Benim beklediğimden 1.92 daha iyi bir performans göstermiş. 7.04 gelmiş. Ben şu anda 7.51 bekliyorum. Büyümesi 7.13'müş. Ben bunun biraz daha gerileyeceğini düşünmüşüm. 6.78'e gerileyecekmiş. Fiyatı 7.29. Benim bulduğum değer 4.44. O da 40 gün sonraki değer, bilanço değeri. Şu anki değerim de 7.31. Ya bunu nasıl bulduk? Bunu neye göre buluyorsun? Yani neye göre bu şey oluyor? Arkadaşlar bakın 7.04'lük bir mal varlığı var. Onu koydunuz kenara. Bak büyümemiz bir önceki çeyrek yanılmamışız değil mi? 1.92 yani çok az bir yanılma olmuş. Dolayısıyla beklentimiz doğrultusunda büyürse, bir siyah kuğu çıkmazsa, 7.04'ü 6.78 oranında büyütürsek öz kaynaktan dolayı 40 gün sonra kazancımız 48 kuruş olacak. Peki biz ne veriyoruz? 7.29. Bu 7.29'u da 10.75 bu faiz arkadaşlar, bunu da faize koysak 10.75'ten 40 gün sonra getirisi 78 kuruş olacak. Hangisi büyük? Neredeyse iki katı değil mi? 96 olsa yani 1.7 1.8 neyse hesaplarsınız. Dolayısıyla hala faiz getirisi şirketin getirisinden Daha çok gözüküyor. O zaman ne diyoruz buna? Bu yatırım için doğru karar değil. Ya şirket öz kaynaklarını çok büyütecek ya fiyat aşağı gelecek, bir denge noktası oluşacak. Bakalım 4.44 dedik. Bunu yapıştıralım şuraya. Fiyat böyle olsaydı ne olurdu? Gördünüz mü? Denge oluştu değil mi? İster şirkete yatır, ister faize yatır, aynı parayı kazanacaktın. Bunun 7.04 defter değerinin olmasının hiçbir anlamı yok. Anlamı sana ne kazandıracak? Faiz ne kazandıracak? İşte o nokta onun denge noktası, x'in eşit olduğu nokta. İşte ben buna değer diyorum. Çünkü biz kazancı fiyat diyoruz arkadaşlar. Değil mi? Bunun bu ortadaki malın ne olduğu önemli değil. Birisinin 100 milyar parası vardır. 1 milyar kazanır. Birisinin 50 milyar parası vardır. 1 milyar kazanırsa biz gider 50 milyar olan şeye yatırım yaparız. 100 milyona değil, değil mi? Birisi %1, birisi %2'ye tekabül eder. İşte bütün sır mesele burada. Dolayısıyla biz şu anda ne diyoruz buna? Olmamış, olmamış diyoruz. Hem çeyreklik bilançosu iyi değil, hem yıllık bilançosu yeterli değil. Bu nedenle olmamış diyoruz. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız, kar da sizin, zarar da sizin. Benim fiyatla ilgili herhangi bir şeyim yok. Fiyat yok 4 liraya düşer. Yok 7 liradan 17 liraya gitmez. Böyle saçma sapan şeyler söylemeyeceğim. Ben bir şey etmez derim ama gitmez demem. Sevgili arkadaşlar. Sonuçta ben fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı trade yapanlar satıyor. Çekiyor çizgisini. A diyor destek, A direnç diyor, alıp satıyor. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum. Benim amacım kendi değerlendirme metodumu anlatmak arkadaşlar. Ben her şeyi bilirim, her şey doğrudur. Böyle de başka türlü de değerlendirme yapmak mümkün değil demiyorum. Ben böyle bakıyorum. Bakış açım bu. Onu sizinle paylaşıyorum. Takdir de size ait arkadaşlar. Ben buna olmamış, olmamış diyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.